Merhabalar herkese. Köy çok soğuk. Çok fazla kar olmamasına rağmen bayağı soğuk. Her yer buz. Çatır çatır sesler geliyor yürürken. Soğuğa sormuşlar nerelisin diye. Aslen Erzurumluyum ama Karabük'te yaşıyorum demiş. O kadar soğuk yani bizim köyümüz şu anda. Gördüğünüz gibi her gün böyle azar azar kar yağıyor. Ondan sonra eriyor. Biraz sonra bu kar da kalmayacak. O pekmeze göre biraz daha sesli. Pekmezin bu kadar sesi çıkmıyordu. Gel bakalım.
Gel oğlum bakalım gel. Gel. <laughs> Yanlış yere gidiyorsun.
Yok yok, bana değil, anneye, anneye, kuzum anneye.
Yanlış yere gidiyorsun oğlum hadi. O değil oğlum, o değil, o değil. He.
Canım benim, beni annesi sandı.
Kirli.
Yonca küçücük anne oldun ama böyle arkadaş gibi büyürsünüz artık. Oğluşumlar. Acıtıyor değil mi kızım?
Ayağın niye öyle yapıyor acaba sürekli?
Hangi ayağında?
Ön ayağını.
Şey, canı yanıyor ya, kaldırma ihtiyacı duyuyor.
Ondan mı?
Hı hı.
He.
Şey, e, zarar da veremiyor, vuramıyor da yavrusuna, kıyamıyor herhalde.
Ondan mı öyle yapıyor?
Hı hı, sadece kendi ayağını kaldırıp indiriyor. Oğluşum, çok tatlısın ama sen var ya sen. Maşallah sana. Rengi biraz daha açıldı. Fark ettin mi?
He. Maşallah çok güzel oldu.
Hı hı. İneklerin sütünü merak edenler var, yeterli mi diye. Yavrulara yetiyor. Biz şimdiye kadar hiç sağıp eve getirmedik. Onlar doysun yeter.
Şimdi
Sadece yavrular emiyor.
bizim e, neydi o?
Moka mıydı? He, Mok, Moka'nın doğduğunda rengi böyle miydi?
Yok.
O gri, griydi değil mi? Açık gri.
Biraz daha koyuydu ama bu kadar değildi. Yani griydi.
O zaman bu babasına şeye benziyor.
Paşa'ya benziyor, dedesine.
Paşa'ya benziyor. Bakalım ne, nasıl olacak büyüyünce.
Ben durdukça daha çok benzetmeye başladım.
He he. O şimdi ş- Şarole cinsiymiş.
Paşa'ya.
Öyle söylediler aldığımda.
Paşa'nın da hiç videosunu çekmemişiz. Aslında niye böyle yaptıysak o zamanlar daha e, şey yapmamıştık ya, hani böyle YouTube yok, YouTube videolar, videolarımız yoktu o zamanlar.
Evet, videoları yok değil mi onların?
O yüzden çekmemişiz. Kızım, torunun o senin. Aa, aa, aa. Düşürdü bak, görüyor musun? Kadayıf geçen videoda kandırdı bizi. Biz zannettik ki kendi torununu kayırıyor. Az önce gördünüz. Ee, Yamaç Bey ilk dayağını anneannesinden yedi. Annesi ona kıyamazken, emzirirken canı yandığı halde e, tepmiyor, vurmuyor, süsmüyor. Ama anneanne işte böyle bir Osmanlı tokadını yapıştırdı. Ama alışman lazım. Biz seni ne kadar korumaya çalışsak da daha bunun Danonesi var, Kadir Paşa'sı var, Boğaç'ı var, sütü olanı var. Sana daha çok e, dayak atacaklar oluşum. Doydun mu kızım? Doydun mu? Hı, tadını mı çıkarıyorsun? Seni bal kız seni. Baksana çikolata hala çok seviyor yavrusunu. Kızım dolaşalım mı ahırda? Gezelim mi biraz? Ha? Gezmek ister misin? Hadi bakalım. Evet evet. Aferin benim kızıma, söz dinliyor. Arkadaşını ziyarete geldi. Aman ona yanaşma.
Gel gelsin. Bu huysuzluk etmesin, öyle fazla hırpalayan yok.
Evet. Normalde kadayıf çok sakin aslında ama yavrulara tahammül edemiyor. Yaşlı olduğundan herhalde. Yaşlı nerede? Biz de mi yaşlanınca böyle olacağız acaba? Şaban, Şaban şuna bir bakıversene. Gel, gel kızım gel. O da inadına oraya gidiyor.
Yeter.
Kızım sana gez dediysek sadece böyle kenardan kenardan. Kadayıfın yanına git demedik ki.
Tamam mı?
<laughs> Girecek mi ki?
Gir gir gir.
Aferin, aferin, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ha, girmesem iyiydi.
Maşallah zorlamadan girdi.
Ee, hırpalatmayalım bari fazla durup da. Bir de şu, şu kızı koyalım.
Hı hı. Tamam. Açayım mı ben kapıyı?
Geç kızım abi. Aynen tam oraya varınca.
Tamam. Hadi kızım, hadi kızım.
Hadi, hadi geç kızım abi. Hadi. Evet, kaka yapıyor herhalde.
Öyle mi? Ondan mı durdu?
Yok, yapmıyor.
Yoksa diğeri de çıkacak.
Hmm, kaka yapacakmış.
Hmm, o yüzden durmuş. Neyse bekleriz biraz. Pekmezi koyacağız diye uğraşırken bu sefer de Yamaç Paşa çıktı dışarıya.
Var. Var, var. Neyse var.
Tamam.
Tamam. Hırpalanmaya gerek yok oğlum, bu durum biraz. Biraz da hırpalanırsınız.
Hiç girmek istemiyorlar. Yeni yavrular olduğundan beri bunları çok ihmal eder oldum video çekerken. Ee, oraya gidiyoruz, orada takılıp kalıyoruz. Sonradan diyorum ki bunları da görmek isteyen olur. Geleyim bir de bunları çekeyim. Bunlar böyle göründüğüne bakmayın, bunlar çok yaramaz. Sabaha kadar takır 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 takır, biz yan tarafta olduğumuz için gürültülerinden duramıyoruz biz bunların. Tabii korkuyoruz, arada bir kontrole geliyor eşim ee, ya da Muhammed. Zincire falan dolanır diye korkuyoruz. Bağlarına dolanır diye. Allah korusun. Böyle. Şöyle uzaktan da çekeyim. Bir bakın bakalım. Sen neyi bekliyorsun kızım burada? He? Diğer yavrular olduktan sonra bu açın yeri değişecek değil mi Şaban?
Evet. Şu ortadaki boğaçı alacağız, başka yere koyacağız. Buraya iki tanesini koyacağız.
Yine daha önceki gibi bebek odası mı yapacaksın?
Evet, öyle yapmak zorundayız. Yerimiz yok çünkü.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda öyle bir şey yapmayı düşünüyorum.
İnşallah bakalım. Bir günde yaparsın zaten sen onu.
Tabii bir gün de halledeceğiz zaten. Öyle emanet olarak yapacağız.
Hı hı. Evet. Portatif. Arada bir yapıyorsun, arada bir çıkarıyorsun ya.
Evet. Mecbur öyle yapıyoruz artık olmayınca.
Hı hı.
Sen oraya girdin ya Muhammed, çikolata kıskandı şu anda.
Kıvır kıvır.
Kıskanacak bir şey yok kızım. Senden çok emeği var Muhammed'in. Oğlum, tatlı oğlum. Pamuk oğlum. Gelebilir miyim içeriye? Hmm. Moka'nın rengi biraz açılmıştı aslında yazın. Herhalde yazın güneşten açılıyor. Sonra tekrar koyulaşıyor. Şimdi fark ettim. Acaba burası karanlık olduğundan mı öyle görünüyor? Doğduğunda koyu renkti, sonra açıldı diye hatırlıyoruz. Demek ki güneşle alakalı. Normal insanlarda da bazen e, saçlar yazın sararır ya, onun gibi bir şey demek ki. Onların da tüyleri yazın güneşte herhalde sararıyor. Anladığım kadarıyla. Hava o kadar soğuk ki biraz güneş açtı aslında ama hiçbir etkisi yok. Buz, ellerim dondu şu anda. Kızım, arkadaşım nerede? Hani görünmüyor. Arkada kalmış. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.